Herkese selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. Ardışık sayılar bir videosuyla karşınızdayız. TYT matematik konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Hocam ardışık sayılar ne demek? Ardışık yani şu şekilde düşünebilirsin. İşte eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 gibi nokta nokta şeklindeki sayıları biz ardışık sayılar diyoruz hocam. Ardışık tek sayılar işte eksi sonsuzdan başlayıp nokta nokta eksi 7, eksi 5, eksi 3, 1, 3, 5 nokta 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 gibi durumlardır. Zaten tek ve çift sayıları biliyoruz. Bir önceki videoda bahsettik hocam, aynen öyle. Çift sayılar işte hocam eksi 4, eksi 2, 0, 2, 4, 6 nokta nokta gidiyor diyeceğiz, tamam. Var mı burası? Güzel, temelimizi attık. Ardışık iki sayı arasındaki fark. Mesela eksi 1 ile 0'ı düşünelim. Eksi 1 ile 0 arasındaki fark 1 ya da eksi 1 olabilir arkadaşlar. Tamam. 1 ya da eksi 1'dir. Ardışık iki tek ya da çift sayı arasındaki fark ise değerli arkadaşlarım. Şimdi mesela eksi 7 ile 5 arasındaki fark buradan bakarsan 2'dir. Öbür türlü düşünürsen artı 2'dir. Eksi 2 pardon. Burası eksi 2, öbür türlü artı 2 şeklinde düşünebilirsin. Yani mesela şöyle eksi 7 ile eksi 5'in arasındaki farka bakarsan eksi 7 artı 5 olur burası. Buradan dersin ki eksi 2'dir. Ya da eksi 5 ile eksi 7 arasındaki farka baktığın zaman da eksi 5 artı 7'den 2'dir dersin. Tamam. Ya eksi 2 ya da artı 2'dir. Bunu anlatmaya çalıştık. Şimdi hocam burayla ilgili bu kadarcık anlattığımız yerle ilgili iki tane sorumuza bakalım. 2a artı 12 ve 3a eksi 4 eksi 14 sayıları ardışık iki sayıdır. Buna göre a'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor hocam. Şimdi ardışık iki sayısı hocam. Yani bu 2a artı 2'ye 12 özür dilerim 1 eklerim. Yani bunun bir fazlası bu olabilir ya da bunun bir eksi olabilir gibi aynı ihtimaller söz konusu. 3a eksi 14. Şimdi hocam 3a'ya karşı attım. A artı 12 artı 1 daha artı 13 yaptı. Karşı attım. Eksi 13 olarak geçti. Eksi 17 yaptı burası. Eksi 27 özür dilerim. Artı 13 karşı eksi 13 olarak geçti. A eksi 27 gelebilir mi? Gelebilir. Yani A ile ilgili doğal sayıdır vesaire demiyor zaten. Olabilir mi? Olabilir. Şimdi ikinci durumda şu ihtimal söz konusu. Bu sayı bundan bir eksik olabilir. Yani şöyle 2a artı 12'den 1 çıkartırım. Yani 2a artı 12 bu sayıdan 1 fazla olabilir. Onu demeye çalıştım. Evet. Şimdi evet hocam burada bir hata yaptınız. Ha? Harikasın. 2a'yı karşı atacağız. Eksi 14'ü buraya atacağız. Eksi 14 buraya geçerse artı 14 olarak geçer. 12 bir daha 13 artı 14 da artı 27 olur. Dikkat hocam dikkat. Evet. 2a'yı karşı attım. A küçük olan karşıya gider. Eksi 14'ü buraya attım. Şimdi eksi 14 artı 14 olarak geçti. Artı 14 artı 12 daha artı 26. Eksi 1 ne yaptı hocam?
Artı 26 artı 25 yaptı. Bunların toplamını sormuş hocam. 27 artı 25'ten 52. Peki doğru mu yaptık? Gelin bakalım. 27 çarpı 2 ne yapar hocam? 54. 54 artı 12 ne yapar hocam? 66. 27 çarpı 3 81. 81 eksi 14 67 geldi. Sıkıntı yok. 25'i deneyelim. 25 çarpı 2 50. 50 artı 12 62 yaptı. 25 çarpı 3 75 eksi 14. 75 eksi 14 61 yaptı hocam. Demek ki doğru yapmışız. Bu şekilde sağlamasını yapabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Evet, geldim bir diğer soruma. Ardışık 3 pozitif çift sayının en küçüğü x'miş, en büyüğü z'ymiş, ortadaki de y'ymiş hocam. Yani şöyle tabii aynen. Z en büyük, evet. Şimdi hocam sonuçta şöyle düşünün. Ardışık 3 çift sayı varsa biri x'e şuna x artı 2 diyebilirim. Buna da x artı 4 diyebilirim. Yani şu şekilde atıyorum. İşte x 6'dır, y 8'dir, z 10'dur. Bak ardışık x sayı. Bak x 6 gibi düşün. 6 artı 4 10. Sıkıntı yok, tamam mı? Yani şöyle x artı 4 çarpı y'yi x artı ortanca sayı olduğu için x artı 2 gibi düşünebilirsin. Bu da 82'ye eşit. X artı 4x artı 4 çarpı 2'den 8 yapar. Değerli arkadaşlarım. Değil mi? Doğru. 5x artı 8 eşittir 82 haline gelmiş olur hocam. Özür dilerim. Şurayı 88 olarak değiştirmem gerekiyordu. Kusura bakmayın. Orada bir dikkat hatası olmuş. Yoksa soru hata olur. Artı 8 karşıya attım. 5x eşittir 80. X de buradan 16 geldi. X 16 ise demek ki bu sayılar 16, 20 ve 22 şeklindeki sayılar duracağım. Tamam. İstersen y'yi bir yazalım yerine deneyelim. Hı? Pekala. Şimdi 4 tane y. Y'miz kaç? 18 olacak bu arada değil mi? 16, 18, 20 olacak. Evet, oradan dikkat kaçmış. 18 çarpı 4 72. 16 daha 88. Hakikaten doğru yapmışız, tamam. Bu şekilde sağlamasını yapabiliriz değerli arkadaşlarım. Tamam. Evet, bugün biraz nazar var herhalde üzerimizde. Evet, yani bu kadar işlem hatası vesaire. Bir de görüntü kalitesi biraz da istediğim gibi değil ama yapacak bir şey yok. Evet. Terim sayısı nasıl buluyoruz hocam? Son terimden son terim eksi ilk terim. Yani arkadaşlarım. Aradaki artış miktarı buradaki bizler için önemli.
Artı 1'i de eklemeyi unutmuyorum, tamam. Peki ardışık sayıların toplamı nasıl bulunuyor hocam? Terim sayısını 2'ye bölüyorum. Bak dikkat. Terim sayısını 2'ye böldüm. Daha sonra son terim eksi ilk terim mantığı var ya. Aynen devam ediyor hocam. Yani son terim eksi ilk terim. Son terim eksi ilk terim. Bunları ne yapacağız? Çarpacağız hocam. Bitti gitti. Tamam. Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Ardışık sayıların toplamında da terim sayısını 2'ye bölüyoruz. Çarpı son terim eksi ilk terim, bu şekilde yapabiliyoruz hocam. Tamam. Şimdi örnek var zaten. Hani boşuna basit örnek yapmayalım. Devam edelim. Şimdi bir B sayısı verilmiş. 5, 7, 9, 11, 13, 63'e kadar. Kaç elemanlıdır diyor. Yani terim sayısını bulacağız. Bakın artış miktarı kaçar kaçar? 4, 4. Şuraya 11 olmayacak arkadaşlar. Burası da yanlış yazılmış. Evet. 13. Yo doğru pardon. Evet doğru. İkişer ikişer ben yanlış gördüm. 5, 7, 2, 7, 9, 11, 13 doğru. Evet ikişer ikişer. Artış miktarı 2. Bunu buldum. Artış miktarını yazdım. Son terim 63. İlk terim 5. 63 eksi 5 ne yapar hocam? 58. 58 bölü 2. Buradan da 29 gelir. Artı 1 unutmuyorum. 29 artı 1'den bu küme 30 elemanlıdır diyebilirsin. Tamam mı arkadaşlar? Evet kusura bakmayın bugün dalgınlığım üzerimizde. Tamam. Yani 5 ile 7 arasında artış miktarı 4 dedim ya artık yani buna dikkat edin. Dikkat edeyim. Evet toplamanın sonucu kaçtır diyor hocam. 2'den 92'ye kadar olan sayıların toplamı. Şimdi hocam burada ne yapıyoruz? Ardışık sayıların toplamı ne diyorduk? Önce bir terim sayısını bulalım. Terim sayısı T nokta S terim sayısı. Son terim 92 eksi ilk terim bölü 2. Bölü 2 mi? Hayır. Artış miktarı kaçar kaçar? 2'den 11'e 9. Değil mi? Bir yerde tam yaptım. 9. Evet. Şurası 9'ar 9'ar geçecek. 20, 29 değerli arkadaşlarım. Tamam. Bu şekilde. 9'ar 9'ar artış miktarı 9. 92 eksi 9. 92 eksi 2. 90 90 bölü 9'dan da terim sayımız 10 geldi hocam. Tamam. Hayır hocam 10 değil. Artı 1 unutma. 10 artı 1'den terim sayımız 11 gelmiş oldu hocam. Var mı sıkıntı? Terim sayımız kaçmış? 11'miş. Pekala. Bize ardışık sayıların toplamını soruyor. Terim sayısı bölü 2 çarpı son terim 92 eksi ilk terim 2. Bunu bulacağız. 92 eksi 90 yap 2 90 yapar. 90 bölü 2'den 45 kalır. 45 çarpı 11 de hocam nedir? Şöyle yapabilirsin. 45'te 10'u çarparım. 450 yapar. Bir de 45 eklerim.
495'i elde ederim hocam. Var mı sıkıntı? Pekala, ufak tefek hatalarımızdan dolayı değerli arkadaşlarım özürlerimi bir kez daha ifade ediyorum arkadaşlar. Tamam. Sizler için hızlı hızlı videolar çekmeye çalışıyoruz. Muhtemelen bundan dolayı hatalar yapıyoruz ama video içerisinde düzelttiğimiz için de inşallah bir sıkıntı yoktur. Şimdi bir A sayısı verilmiş hocam. 6, 10, 14, 18 diye gidiyor. Bak 4'er 4'er güzel. Bu sefer düzgün yazmışız gibi duruyor. Şimdi A sayısından oluşan terimlerin her biri 3 azalırsa. Şimdi değerli arkadaşlarım her biri 3 azalırsa değil mi? A sayısı kaç azalır? Şimdi A sayımız 6, 10, 14, 18 nokta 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 106'ya kadar gidiyor. A üssü diyelim hocam. A'dan A üssünü çıkarırsam azalış miktarını bulurum. A üssü dediğim şey 3'er azalmış halleri. 6'dan mesela 3 çıktım, 3 kaldı. 10'dan 3 çıktım ne kaldı hocam? 7 kaldı. 14'ten 3 çıktım 11 kaldı. 18'den 3 çıktım 15 kaldı. Vesaire vesaire vesaire. Peki sondaki sayıyı nasıl bulacağım? Terim sayısı formülünden hocam. Son terim eksi ilk terim bölü işte artış miktarı. Burada 4'er 4'er için 4 artı 1. Son terim kaç? 106 hocam. İlk terim 6 bölü 4 artı 1. 106 eksi 6 100 yapar. 100 bölü 4 25. 25 artı 1'den 26. Demek ki ben buradaki 26. terimi bulmam lazım. Peki 26. terim de buradaki. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı 4 artı 1 26'ymış, terim sayısına eşit. Demek ki son terimim kaç bilmiyorum. X diyelim. İlk terim 3 bölü 4 artı 1 eşittir 26. Demek ki hocam burası 25 gelmeli. 25 ile 1'in toplamı 26 yapar. Burası da 4. Demek ki 100 olmalı. X buradan 97 gelecek hocam. Hayır. 103 gelecek. Zaten her biri 3 azalırsa son terim 106 ise 103 olurdu. Sıkıntı yok. Yine evet sağlamasını yapmış olduk. Şimdi hocam bunları ne yapacağız? Çıkaracağız. Sonuçta elde ettiğimiz 6 eksi 3'ten 3, 3, 3, 3, 3, 3. Kaç tane 3 var? Terim sayısı kadar 3 var hocam. Demek ki sen bunu 3 çarpı 26 yani 78 olarak azaldığını söyleyebilir misin? Söyleyebilirsin hocam. Anlaşıldı mı? Evet, ardışık sayılar bir videomuz bu şekildeydi hocam. Şöyle bir özetlemiş olalım. Ardışık sayılardan ardışık, tek sayılardan çift sayılardan, bunlar arasındaki farklardan bahsettik. Terim sayısı ardışık sayıların toplamı, bunlar önemli. Bunları not alırsanız iyi olur bence, terim sayısı ve ardışık sayıların toplamını. Buradaki 5 soruyu da çözebildiyseniz veyahut da anlayabildiyseniz şimdi bu videoyu durdurun. Ardından bir kez daha çözün değerli arkadaşlarım. Doğru çözdüyseniz zaten bu iş olmuştur. Ardışık sayılar ikinci videosunda da görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ufak tefek hatalarımızdan dolayı İşte ışık ve buradaki ufak tefek hatalardan dolayı kusurumuza bakmayınız değerli arkadaşlarım. İnşallah diğer videolara daha iyi bir şekilde çekeceğiz. Takdir edersiniz ki hem iş hem de bunu yetiştirebilmek zor oluyor ama olsun, sizlerin yanınızda olacağız inşallah. Diyelim, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.